Merhaba arkadaşlar. Karantina günlerimiz devam ediyor. Bu akşam sizlere çipin tarihinden bahsedeceğim kısaca. Yani çok eski tarihinden değil de hakikaten böyle bir olay var mı yok mu, komplo teorisi mi? Bazı bilgileri size aktaracağım. Ona göre siz değerlendirirsiniz. Tabii ki sıkıntılı günler tüm dünya için, sadece bizim için değil, Türkiye'miz için de öyle. İnşallah kısa sürede çıkarız bu olayın içerisinden. Şimdi çiple ilgili dünyada hangi çalışmalar var, hangi ülkede neler olmuş, 3 aşağı 5 yukarı dosyalar bende var, araştırdım. Biraz önce size magazin bilgisi vereyim. 2004 yılında Amerika'da Gıda İlaç İdaresi'nde bir şirket müracaat ediyor. Delray Beach şirketi insanlara çip, deri altına biyometrik çip takılabilir iznini alıyor. Amerika büyük bir yer. Farklı eyaletlerde farklı yasalar var. Tartışma aslında çok orada derin gidiyor. Bizde medyaya fazla yansımıyor ama Nevada'da bir tartışma oluyor geçen yıl. Nevada Meclisi çalışanlarına kesinlikle biyometrik çip takılamayacağına dair karar alıyor. Ve birçok Amerika'daki demokratlardan da, cumhuriyetçilerden de vekiller buna karşı çıkıyor. Neden karşı çıktıklarını onların kendi dini inançlarından dolayı onu bahsedeceğim. 2010 yılında Avustralya'da CBS televizyonu haber yapıyor. Çip takılacak diye. Sonra reddoluyor. 2015 yılında Avustralya hükümeti bu kez kendisi sizi üstün insan yapıyoruz diye Australia News.com'da ilanlar veriyor. O tweet'i ben atmıştım o dönemde 2015'te. Arkasında Almanya'da 2014-2016 arasında büyük tartışma oluyor medyada. Yani herkese çip takılacak diyor. Bazı medya organları bunu reddediyor. Şaka yapıyor. Komplo teorisi falan diyor. İskoçya'da 2018 yılında 1 Nisan'da bir Scotsman.com diye bir site başlık atıyor. Tüm doğacak İskoç çocuklarına biyometrik çip takılacak diyor. Uzun da yazıyor nedir ne değildir diye. Altına bugün 1 Nisan tabii ki şakadır, öyle bir şey yok diyor. Belçika'da bir şirket Çip takıyoruz diyor kendisi. Bunun önemini anlatıyor. Euronews'te röportaj yapıyor. Almanya'da başka bir şirket. Daha geçen yıl röportaj yapıyor. Almanya'da biz 2000, 3500, 2000 ile 3500 kişi arasına çip taktık diyor. İşte çipin şeylerini anlatıyorlar. Önemlerini kendilerince radyo frekansı ile tanımlama. Tabii burada en önemli şey karşımıza çıkan kuruluş Birleşmiş Milletler'in desteklediği ID 2020. Bunu 2018 yılında duyurmuştum sizlere. Ortaklarını, taraflarını, benim tweetlerimde var. ID 2020'nin 2016 ve 2018 New York'ta Birleşmiş Milletler'de yapmış olduğu toplantıdaki tutanakları inceledim. Son olarak yani 2019'da Bangladeş'te bir anlaşma yapıyorlar. Dijital kimlik. Buradaki iddia şu. Diyor ki ID 2020, dünyada 1.1 milyar 100 milyon insan var diyor kimliksiz. Bir başka yazısında yine ID 2020'nin yazısında 1.8 milyar insan var diyor. Bu insanları tanımlamamız lazım. Yola çıkışları bu. Kimliksiz. Bu insanların kim olduğunu bilmemiz lazım diyerek çıkıyor. Ancak Bangladeş virüs olayıyla beraber artık bu olayı şuna dönüştürdüler. Kimin aşı olup olmadığını ancak biz dijital kimlikle anlarız diyorlar. Burada da Dijital Tattoo diye Microsoft'un geliştirdiği bir proje var. Bu projenin diğer bir ayağı da kadınlarda doğum kontrol. Yani 16 ile 20 yıl arasında cep telefonu takacağınız bir takılacak bir çiple cep telefonundan günlük süreç yönetilebiliyor. Doğum kontrolü için. ID 2020'nin ortaklarına bakarsak çok önemli ortakları var. AVI, yani <clears throat> merkezi İsviçre'de aşı konsorsiyumu diye geçiyor. Trump Dünya Sağlık Örgütü'nü suçladı. Ne dedi? Siz dedi süreci yönetmediniz, bize bilgi vermediniz, Çin'i tuttunuz. Amerikan Genelkurmay Başkanı, Amerikan Savunma Bakanı, Dışişleri Bakanı sürekli açıklamalar yapıyor. Mike Pompeo yapmış olduğu açıklamada daha dün Dünya Sağlık Örgütü'nün yapısının değişmesi lazım diyor. Ne demek bu? Yapının değişmesi lazım diyor. Suçlama yapıyor. Yoksa diyor biz bir daha para vermeyeceğiz diyor. Yani işaret ettiği nokta aslında orada ID 2020. Yani bu süreçte biz arka planda ne var tam bilmiyoruz ama tartışmalar ilginç gidiyor burada. Suçlamasıyla beraber Bill Gates daha önceden 12-15 ay içerisinde aşı bulunur diyordu. Çıktı. Trump'ın suçlamasının arkasından 5 yılda aşı ancak bulunur dedi. Abi aşı konsorsiyumu da bulunamayabilir de dedi. Bu çok zor bir olay aşı geliştirmek dedi.
Gördüğünüz gibi şu an hızla giden bir aşı, biyometrik çip, dijital kimlik tartışmaları var. ID 2020'deki ana amaç blockchain tabanlı bir dünya. Bu dünyada herkesin dijital bir kimliği var. Şimdi çok ne diyor burada Bill Gates? 3 tane temel şey var diyor. 1. Test. Test edebilmemiz lazım. Kendi testimizi yapmamız lazım. Pozitif miyiz, negatif miyiz? Peki insana güvenilir mi? Hayır. Bu testi nasıl yapacaksın? Cep telefonundan veyahut da dijital bir uygulamayla vücut ısından hareketle bir test kitleri geliştirdiler. O aynı zamanda sisteme entegre. Yani siz kendi testinizi yaptığınızda zaten dijital olaraktan belli yapay zeka tarafından görülüyorsunuz. Birincisi test. İkincisi bağışıklık kazanmış kişi. Peki bağışıklık kazanmış kişiyi nasıl bileceğiz? İşte burada diyor dijital kimlikle bileceğiz diyor. Üçüncüsü tedavi, yani aşı. Aşılı kişiyi nasıl bileceğiz? Bundan biyometrik çiple bileceğiz diyor. Dolayısıyla dünyadaki tartışmalara bakarsak ID 2020, Euronews'teki haberler, Almanya'daki haberler, Avustralya'daki, Nevada'daki tartışmalar, Belçika'daki haberler, Amerikan ordusu daha geçen Kasım ayında 2019'da Danimarka'da biyometrik çip üreten bir şirketle anlaşma yaptı. Deniz piyadeleri için, ancak çok Hristiyanların tepkisini çektik. Şirkette etrafında protesto yaptılar, geri çekilmişti. Şimdi burada bir rapor var arkadaşlar. 48 sayfa bu rapor. Görebilir misiniz bilmiyorum. Şöyle bir bakın. İnternetten bu raporu bulabilirsiniz. Bu rapor Avrupa Birliği tarafından, Avrupa Parlamentosu tarafından hazırlattırılmış. The Use of Chip Implants for Workers. Yani çalışanlar için deri altı çip nedir ne değildir. 48 sayfa hazırlatılmış. Üzerinde çalışılmış. Bu ciddi bir belgedir. Kime hazırlatmışlar bunu? Milli U. Bu bir araştırdım nedir diye bir hukuk şirketi. Diğeri ne? Uluslararası Mülteci Ofisi örgütü diyelim. Yani ID 2020'nin paralelinde giden bir çalışma. Dolayısıyla bu çalışmayı inceledim, 48 sayfayı. Deri altı çipin etik yönünü, tıbbi yönünü, zararlarını bahsediyorlar. Zaten diyorlar Avrupa'da 1 milyon evcil hayvanda çip var. Dolayısıyla insan sağlığına herhangi zararlı değil bu diyorlar. Bu rapordan benim anladığım Avrupa'da bir çip olayı gündeme gelecek. Avrupa'nın kendi Ülkelerdeki Hristiyan kitle buna karşı çıkacaktır muhtemelen. Yani kendi inançlarına göre. Niye karşı çıkacak Hristiyanlar bu çip olayına? Ondan bahsedeyim. Bursa'da Protestan Kilisesi'nin web sitesine girdim, baktım. Vahiy 13 diyor İncil'de. Küçük, büyük, zengin, yoksul, özgür köle herkesin sağ eline ya da alnına bir işaret vurduruyordu diyor. Öyle ki bu işareti, yani canavarın adını ya da adını simgeleyen sayıyı taşımayan ne bir şey satın alabilirsin ne de satabilirsin. Yani dijital kimlik budur diyorlar. Ondan o gün geldi. Burada bir sayı veriyorlar. Dünkü videoda size bahsettiğim Microsoft'un insanın vücut ısısının enerjisinden hareketle kripto para madenciliğine yönelik aldığı patentin sayısıyla İncil'de verilen sayı aynı. Tahmin ediyorum bundan dolayı Hristiyanlar karşı çıkıyor. Ancak dijital tıp insanoğlu için yepyeni bir kavram. Çok ciddi iyilik faydaları da var. Yani olumsuz olarak bakmak doğru değil. Bill Gates diyor ki iki gün önceki mesajında İkinci Dünya Savaşı'nı diyor biz radar teknolojisi ve Enigma'nın şifresini çözdük diyor. Almanların kriptoloji cihazının şifresini çözdük, kazandık diyor. O bir savaştı diyor. Virüs olayı da bir savaştır diyor şu an. Savaştayız diyor. Dolayısıyla bu dönemde hayatımıza yeni teknolojiler girecek bu savaşı kazanmamız için diyor. Bunun anlamı nedir? Yeni teknoloji dijital tıptır. Dijital kimlik, biyometrik çip. Bu tartışmalarda virüsle ne alakası var derse paralel gidiyor. Yani dünyada. Şimdi dünya genelindeki vaka sayısına bakıyoruz. 2 milyon 800 bin filan. Dünya nüfusu 7,5 milyar. Hadi bu 10 katı olsun test edilmemiş insan 28 milyon. Hadi 100 katı olsun 280 milyon. Dünya nüfusu 7,5 milyar. Ve bunun Afrika'ya doğru kayacağını bahsediyor Bill Gates. Daha sonra dönüp dolaşıp yeniden diğer ülkelere kayacağından filan bahsediyor. Bunun kesin çözümü diyor aşı. Aşıda da diyor kimin aşılı olduğunu nasıl anlayacağız? Dijital kimlik. Orada da biyometrik çipten bahsediyor. Dolayısıyla bu sürecin sonunda Avrupa Parlamentosu böyle bir karar alma ihtimali yüksek. Bu kararı mevcutlere değil de yeni doğan çocuklara öyle bir karar alacaklarını düşünüyorum. Tartışmalı bir süreç başlar. Bu tartışma Avrupa'da Avrupa Birliği'ni de sorgulattırır. Çünkü Avrupa'daki ciddi bir Hristiyan kitle var. Çin'de zaten zorunlu aşı yasası 2019 Haziran'da sunuldu. Kasım'da geçmişti. Çin'de bir problem yok. Dijital devlet zorunlu aşı derken ilk biyometrik çipler Çin'den gelecek.
Niye bu konunun üzerinde bu kadar duruyoruz? Arkadaşlar, teknoloji, ürettiğimiz teknoloji artık bize hakim olmak üzere. Yani bir taraftan beynimize, bir taraftan vücudumuzun değişik yerlerine çip takıldığında başka bir sahne çıkıyor ortaya. Yani bizim şimdi verilerimizi zaten biliyor herkes. Tüm dünyanın biliniyor. Eylemlerimizi, girdiğimiz internet siteleri, alışverişimizi, hareketlerimizi filan. Fakat vücudumuzun hareketleri bilinmiyor. Yani iç organlarımızın hareketleri, beynimizdeki hareketler. Dolayısıyla insan vücudunu nasıl değerlendiririz diyorlar. Şimdi insanlar ne yapıyordu? Çiftçi eskiden ne yapardı? Tarlasını sürmek için öküz koşardı, değil mi? Öküzle çektirirdi, tarlayı sürerdi. Şimdi birileri insanları öküz gibi kullanmak istiyor. Kaba oldu ama yanlış anlamayın. Yani toplu insan hareketlerinde herhangi belli bir noktada enerji oluşturmak için insanın enerjisini bir noktaya yoğunlaştırmaya yönelik gidiyorlar. Bu olayın felsefi yönünü daha önce anlatmıştım. Tekrar detaylı anlatacağım. Singularity'dir. Her şey bir inancı. Bu olayın dini yönü ifade ettikleri şey de transhümanizmdir. O da ayrı bir video konusu. Şimdi bunlardan neyi bahsediyoruz sıkça? Virüsle mücadele ederken virüs bahane ederekten dünyayı bir noktaya doğru sürmek isteyen akılla da mücadele etmek gerekiyor. Ne tür tartışmalar olacak önümüzdeki günlerde? Şöyle ilerleyecek. Kendisini korumak isteyen bir ulus devlet diktatör ilan edilecek. Türkiye'nin Avrupa'dan aldığı farklı bir karar var mı ya da dünyadan? Biz evet şu an kapandık. Doğru. Tüm dünyada bu var. Birçok farklı ülkede. Türkiye otoriter devlet ilan ediyorlar. İyi de farklı bir karar yok. Biz her tarafa yardım ediyoruz. Kendileri etmiyor. Bunun amacı ne? Bunun amacı ister siyasetin yanında olun, ister karşısında olun. Burada başka bir tartışma gidiyor. Trump için de söylüyorlar. Erdoğan için de söylüyorlar. Bu tartışmadaki amaç şu. Ulus devletler bitirmek için bir operasyon var. Artık devlete ihtiyaç yok diyor. Vatandaş direkt bizimle muhatap olacak. Biz vatandaşın rızkını veririz diyorlar. Evrensel temel geri yasasıyla. Ulus devlet kendini korumaya kalktığında onu otorite ilan edecek. Bu nedenle batıdaki sözde düşünür aydınlar bunu önlemek için şu an liberalizmin önü kesilemez şeklinde kampanyalara başladılar. Liberal dediğimiz hikaye ne burada? Buradaki liberalizm 20. yüzyıl kavramının liberalizmi değil. Ulus devletler otokratikleşiyor diyerekten aslında tüm dünyayı tam otorite, tam kölelik sistemi yapay zekaya yönlendiriyorlar. Bu liberalizm değil. Burada bir kolpacılık var. Burada bir enteresan bir durum var.
Dolayısıyla bu tartışmalar çok artacak önümüzdeki günlerde. Dünyanın bu konuda el ele vermesi elbette lazım. İşbirliği elbette lazım. Ama insan yerleşik devletini, devletin güvencesini, devletin korumasını kaybettiğinde bahsettiğim gibi tarladaki öküzlerin yerini alacak. Koş bakayım hadi kırbaçla. Bu noktaya doğru güdülenmek isteniyor. Ekranlardaki bu tartışmalara baktığınızda liberalizmi isteyen bu insanların dikkatlice bakın. Saf mı yoksa hakikaten tek dünya yapay zeka devletine yönelik yetkiyi ulus devletlerden almaya çalışan yönlendiriciler mi? Buna da bakmak lazım. Tabii çok su götürecek bu tartışmalar. Bunun bileşenleri var, detayları var. Bu detayları da sizinle zaten ben paylaşmaya çalışıyorum. Avrupa Personel Standartları çerçevesinde çip olayında girdiğinizde zaten görürsünüz. Birçok ülkede var. Türkiye'de gündeme geldi mi? Küçük küçük haber olarak geçmişte geldi. Ama bunun bir bütün proje olduğunu henüz daha gören yok. Bu nedenle biz ülke olarak da varlığımızı, birliğimizi, devletimizi korumamız için karşı tarafın ne yaptığını bilmemiz gerekiyor. Kör kör gözümüz bağlı, bizi nereden sopa yiyeceğiz, nereden yumruk yiyeceğiz şeklinde beklemenin bir anlamı yok ki. Peki bu bilgilere nasıl ulaşırız? Ben nasıl ulaşıyorum? Arkadaşlar buradaki bilgilerde Birleşmiş Milletler'e, ona bağlı kuruluşlara, o kuruluşların farklı ülkelerde yürüttüğü projelere bakın. O projelerde kimlere rol verilmiş onlara bakın. Bir avuç grupla karşılaşırsınız. Yani çok zor bir şey değil. Çünkü ulus devletler kendi milli menfaatleri için çalışırken bir de dünya geneline yeni bir sistem, düzen getirmek isteyen bir ekip var. Bu görünüyor artık, tartışılacak. 21. yüzyıl dünyası bambaşka bir dünya. Bu nedenle ısrarla bu konunun üzerine duruyorum. Çünkü şu an alıştığımız bir hayat var. Bu hayatta bu zemini kaybettiğimizde bir daha geri bu zemini bulamama şansımız var. Birçok doktor, birçok bilim adamının farklı açıklamaları var. Virüsle ilgili, kaynağıyla ilgili, kimin çıkarttığıyla ilgili. Ben onlara artık magazin olarak bakıyorum. Geçti. Atalan Üsküdar'ı geçti. Şu an çözümü konuşuyoruz. Çözümde de nedir? Aşıdır. Aşı bulunmazsa o zaman dünyadaki şu an 3 milyona yakın insan pozitif çıkmış. 7,5 milyar nüfus ne olacak? Dönüp dolaşacak. Ülkeler aşı için çalışıyorlar, uğraşıyorlar. Nereye evrilir bu süreç? Amerika'da süreç başladı. Ne dedi? Cumhuriyetçi eyaletler açıyorum dedi. Ufaktan alışveriş merkezlerini, küçük yani esnaf için değerli olan kuaförleri falan açtı. Almanya'da da başladı. Çin'de de yeniden başladı.
Eğer ulus devletler bu tip uygulamalara devam ederse başka bir tabloyla karşılaşacaklar. Onu da saklamayıp söylüyorlar zaten. Onu da ayrıca anlatacağım. Şimdi neyi uyarı yapıyorlar sıkça bize? Ekolojik denge bozulur. Evet. İklim hareketleri dünya çapında tarımı vurabilir. Yani ciddi bir gıda krizi geliyor şeklinde açıklamalar yapıyorlar. Açıklamaların altını doldurduğunda ne yapmaya çalışıyorlar diye üzerinde kahin değil bunlar. Planlanan şeyin neler planlandığını zaten söylüyorlar. Kahin değil kimse. Öyle çok üstün akıllı da değil. Normal akıllı. Biz sadece kendi içimize o kadar çok dalmışız ki dünyadan haberimiz yok. Benim anlattığım şeyi, bu kadar şeyi nereden biliyorsun? Ya bu kadar çok küçük bilgi bunlar. Büyük bilgiler değil. Biraz araştırırsanız görürsünüz zaten. Araştırmaya nereden başlayacağınızı söyleyeyim. Oturun Birleşmiş Milletler'e girin. Ajanda 21'i okuyun. Ajanda 30'u okuyun. Bu çerçevede yeni bir rol dünyaya biçmişler. Yeni kurumlar oluşturmaya hazırlanıyorlar. Ulus devletler kendi işlerinde şu an sıkıntılı, vatandaşlarının ekonomik problemlerini düşünmek zorundalar. Hem ticareti düşünecekler, hem sağlığı düşünecekler, hem önlem alacaklar. Yani ama bir süre sonra dediğim gibi bu korku, kaygı, panik ve ataktan hop ne oluyoruz deyip bir duracaklar. Türkiye'deki ölü sayısı Sağlık Bakanımızın açıklamasına göre geçen yıldan daha az. Dünyada da böyle bu. Büyük bir tartışmanın arafasındayız. Söylediğim gibi tartışma dünya siyasal düzeninde iki koldan gidecek. Biri liberalizm adı altında yapay zeka, dijital devleti tavsiye edecek. Aslında onu söylemeyecek, onu ben söylüyorum. Diyorsa liberalizm, konuyu kapatmayalım, tıkamayalım filan. Evet. Şimdi hukuk devletini kapatmayalım, tıkamayalım. Eyvallah. Ama birçok ülke kanun hükmünde kararnamelerle hızlı hareket etmek zorunda. Virüsten sonra bu devam eder mi hiç zannetmiyorum. Niye devam etsin? Yani her ülke kendi normal hayatına dönecektir. Ama birileri dönmesin diyor. Bu tartışmaları mecrandan çıkartaraktan hızla yapay zeka tek dünya devletine doğru biz adım atalım diyor. Dolayısıyla çip olayı gördüğünüz gibi komplo falan değil. Anlattım ülkelerin neler yapıldığını. Daha çok var. Kaynak, bilgi, belge, olay, operasyon. Yani Endonezya'dan, Tanzanya'dan, Haiti'den, Kenya'dan, Hindistan'dan o kadar çok çalışma yapılmış ki şaşarsınız bu çalışmalara. Problem bizde, araştırmıyoruz. Yani bilmiyoruz daha doğrusu.
O nedenle de şaşırıyoruz. Şaşırmamanız için ben de size bunları anlatmaya devam ediyorum. Hesapların üstünde hesabı olan Allah vardır. Buna hiç şüphemiz yoktur. Ancak kula akıl vermiş. Herkese vermiş. Kullanmazsa birileri kullanır, seni teslim alır. Biz aklımızı kullanmak mecburiyetindeyiz. Bu akşamlık da bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim. Bakalım çalışacak mı?